وَالَّذ۪ينَ هُمْ لِأَمَانَاتِهِمْ وَعَهْدِهِمْ رَاعُونَ. Onlar iffetli insanlardır dedi Allah Subhanahu ve Teala. Harama el uzatmaz, göz uzatmaz, iltimas etmezler onlar. Bir de güzel ahlaklarından birisi de budur ki emanetlerine ve verdiği sözlerine nedir? Riayet edicidirler. Birisi ona bir emanet teslim ettiği zaman ne yapar? Ona zarar gelmemesi için elinden geleni yapar. Birisine söz verdiği zaman gücü miktarında o sözü yerine getirmek için uğraşır. Müslüman budur. Cüneydi Bağdadi Hazretleri buyurdular ki El emanetu el muhafazatu alel cevarih. Emanet nedir şimdi? Biz tabi emanet deyince böyle hemen birisi getirip sana emanet veriyor. Zaten bize de çok emanet verilmiyor. Bu ayeti muhatap ben değilim gibi bir düşünceye düşmeyelim sakın. Bu elimiz, gözümüz, ayağımız da bize verilen bir emanettir Allah katından. Bunları yerli yerinde kullan, aşırıya, verilen çizgiden dışarıya çıkma. Göz verdim, ne yap? Alemi seyret. Önüne koyulan kitap ki alemi okuyacağın kitaptır o Kur'an-ı Kerim ve Kur'an-ı Kerim'i anlamak için öğrendiğin her ne ilim varsa onları oku, onları öğren, gözünü bunda kullan, aklını, idrakını bunda kullan ki bana yakın olasın. Elini helale uzatmakta kullan, ayağını helalde kullan. Bu şekilde sana verilen bütün cevarihin ne yaparsın? Yerli yerinde kullandığın için bu emanetleri gözetmiş olursun. Ahdden murat nedir? Hifzul kalbi ma'allahi alet tevhid. Allah'la birlikte kalbi muhafaza etmek, tevhid üzerine. Kalp de bir emanet ki en kutlu emanet. Onu da Allah'la bir olmak noktasına taşıman gerekiyor. Ey mümin, halis bir mümin olacaksan Cüneydi Bağdadi Hazretleri böyle buyuruyor yani. Kalp çar çöp edesin diye, her pisliği oraya doldurasın diye verilmedi yani. Dünyaya aşık edesin diye verilmedi. Hakka döndüresin, hak ile bir olasın diye, beraber olasın diye verildi. İşte bu da Allah'a verilen sözdür. Peki ra'un dedi, riayet. Riayet ne demek? Onlar emanetlerine ve ahidlerine riayet ederler. El-kıyamu ale'ş-şey'i bihifzihi ve islahihi. O verilenler el, aza, bütün cevarih ve kalbi islahında, yani ona faydalı olacak şeylerde devamlı kullanmaya da riayet denir. Yani bütün azalarımızı ve kalbimizi Allah yolunda kullandığımız zaman bu sıfatı edinmiş oluruz diyor Cüneydi Bağdadi Hazretleri. İşte bundan dolayı ki Resul-i Ekrem sallallahu aleyhi ve sellem münafığı sayarken, münafık ki kafirden daha aşağı derece, iki yüzlü, kendini Müslüman gösterip aslında Müslüman olmayan grup, onların özelliklerini sayarken Emanet verildiği zaman hıyanet ederler. Konuştukları zaman yalan söylerler. Söz verdikleri zaman sözünü tutmazlar. Kavgalaştıkları zaman fucura, fıska giderler diye söyledi. Bu da buna işarettir yani. Ve büyüklerden bazıları şöyle söylemişler. Kim emanete riayet ediyorsa ve kendine verilen sırrı da gizlemeyi biliyorsa, ölülerin kelamını işitecek bir pencere ona açılır. Onların azabını da gösterirler ona, aldıkları nimeti de gösterirler. Yani melekuta doğru bir kapı kendisine açılır. Nasıl ki hayvanlar kabir ehlini duyabiliyorlar, onlar da duyarlar. Hayvanlarda nedir? Konuşmazlar. Bu sırrı gizleyen de bu konuşmayan gruba giriyor. Bu noktada sırrı gizleyen ve emaneti muhafaza eden kullara da Allah böyle bir ikram sunar diye söylemişler. Ve aynı şekilde azalarının dahi konuştuğunu duyabilir. El ve ayak, diğer azalar. Bunlar biliyorsunuz konuşabiliyorlar ki Allah Subhanahu ve Teala daha önceki ayette de söylemiştik değil mi? Burada mı geçmişti? Başka surede geçmişti belki. يَوْمَ تَشْهَدُ عَلَيْهِمْ أَلْسِنَتُهُمْ اَيْدِيهِمْ وَأَرْجُلُهُمْ مَا كَانُوا يَعْمَلُونَ. Dilleri, elleri, ayakları onlara şahitlik yapar. Konuşacak, Allah konuşmayı ikram edecek. Onun için elini ayağını dahi duyabilir demişler. Ney? İki özellik. Bir, emaneti muhafaza etmek, verilen sırrı gizlemeyi bilmek. Evet. Tevilat-ı Necmiye'de ise bu ayette işaret edilen emanet, göklere ve yere sunulan İslam dinidir yani. Emanete riayet eder. Ne Allah Subhanahu ve Teala buyuruyor ayet-i kerimede? İnna aradna emanete ales semavati vel ardı fe abayna en yahmilnaha ve eşfakna minha. Emaneti yer ve göğe vermeyi murad ettik. Onlar korktular onu taşıyamayız diye. Ve hamalahal insan, insan onu yüklendi diyor Allahu Teala. İşte o emanet, yani dini İslam'ı yaşama ve yaşatma emaneti. Emanete riayet ederler. Ahdden murad ise demiş ezelde elestu bi rabbikum diye. Rabbimiz seslendiği zaman ruhlara ben sizin Rabbiniz değil miyim? Bütün ruhlar kalu bela, evet ya Rabbi dediler. İşte verilen söz de odur. Bu ikisine riayet etmek ise dini İslam üzerine sağlam bir şekilde yürüyüp hayatı idame etmek ile olur. Bu güzel kulların da hassesi, özelliği budur demişler. Bazı ehlullah da bazı alimler de şöyle tefsir etmişler ki emanetlerine riayet etmek ne demek? Fıtrat hasebiyle diyor Allah ona akli bilgiler, verdi. Aklını nerede kullanacak? Bir de ezelde aldığı ahide yine burası yöneltilmiş. Fıtraten Allah'ın verdiği o nimetleri, akıl nimetleri ve sair nimetleri nefsin isteklerine bulaştırıp da kirletmeden kullanmaya söyleniyor. Emanete riayet edip sözünde durmak diye de tefsir edilmiş. Hulasa, güzel müminin, hakiki müminin özelliği bu. Emanete riayet etmez. Emanet her neyse kendisine verilen, bir mümin tarafından da düşünebilirsin. Bir mümin kardeşin sana getirdi bir şey emanet etti. Bunu da düşünebilirsin. Hocan sana bir şey emanet etti. Bunu da düşünebilirsin. Veyahut da Allah sana bir şey, çocuklarını, hanımını emanet etti. Bunları da düşünebilirsin. Bunların hepsini elinde ne varsa sorumluluğu sendeyse onların, yani onları İslam üzerine kullanmak, İslam üzerine yaşatmak senin güzel kul isen vazifen ve sen bunu söz verdin. Rabbim Allah'tır dediğin vakitte İslam üzerine elime gelen her şeyi İslam üzerine kullanacağım, yönlendireceğim diye söz verdin. Bu emanet ve söze riayet etmekte senin bir kişiliğinin gereğidir, vebalindir yani.